Üçüncü sıfat-ı müşebbehe veznimiz değerli arkadaşlar ef'al vezni. Üç diyelim buraya. Ef'al. Evet, ef'al veznimiz değerli arkadaşlar renk bildiriyor. Ef'al vezni kusur bildirir, sakatlık bildirir veya ayıp bildiren bir vezindir. Tekrar ediyorum. Renk bildirir, ayıp bildirir, kusur bildirir ve sakatlık bildirir ef'al vezni. Bu da kıyasidir. Yani herhangi bir mastarı alıp bunun içerisine koyabiliriz. Tabi kullanıp kullanmadığımız ayrı. Bizim zaten maksadımız bu derslerimizde olmayan mastarları veya sıfatları türetmek değil. Sadece mevcut olan sıfatların veya mastarların hangi kalıba girdiğini, o kalıba girmek suretiyle hangi manaları yüklendiğini biz anlamaya çalışıyoruz bu dersimizde. Evet, fakat dikkat edin. İsmi tafdile geldiğimizde, yani bir şeyin çok veya daha çok yapıldığını ifade eden ismi tafdil vezinlerinden, kalıplarından bir tanesi de ef'al kalıbıdır. Sıfat-ı müşebbehenin ef'al kalıbıyla ismi tafdilin ef'al kalıbını karıştırmamak lazım arkadaşlar. Mesela şimdi gelecek. Bakın. Esmer. Esmer. Manası siyaha çalan demektir. Renk bildiriyor. Esmer. Bir diğer misalimiz mesela esved. Arkadaşlar. Esved siyah olan demektir. Esved. Yoksa ismi tafdil kalıbında daha siyah olan, en siyah olan manası yoktur kesinlikle. Karıştırmamak için söylüyorum. Esved. Mesela ahmer. Ahmer. Bu da kırmızı olan demektir. Ahmer, kırmızı olan. Esmer, siyaha çalan renkte olan. Esved, siyah olan. Ahmer, değerli arkadaşlar, kırmızı olan. Ahmak, evet, şaşkın olan manasına gelen, sersem, şaşkın olan manasına gelen bir sıfat. Ahmak. Sonra ebleh.
Ebleh, aptal olan manasına geliyor. Bakın dikkat ederseniz bunlarda ismi taftil manası kesinlikle yok. Yani daha fazla, çok fazla. Yani ahmak, çok hamakat ehli olan, çok aptal olan. Şu yine aynı şekilde ebleh, işte çok belih olan, çok ahmak olan manası yok. Sadece bu aptal olan, bu sersem manasında, şaşkın olan manasında ahmer kırmızı, esved siyah, esmer de siyaha çalan bir renk manasını ifade ediyor değerli arkadaşlar. Bir diğer misalimiz ama, hatırlarsanız bir kusur, bir ayıp veya sakatlık bildirir demiştik değil mi? Değil mi? Sıfat-ı müşebbehenin ef'al kalıbı. Evet, ama gözleri görmeyen, kör olan manasına geliyor değerli arkadaşlar. Ama. Bir diğeri, evet, bu ahres. Dilsiz demektir arkadaşlar. Ahres, dilsiz. Ama kör, ahres, dinsiz anlamına gelen bizim sıfatı müşebbehe misallerimiz olmuş oluyor.